Merhabalar, Halı Yıkama Haber kanalına hoş geldiniz. Recep Çürük Halı Yıkama'nın sahibi Recep Çürük yanımızda. Hoş geldiniz Recep Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Adana'yı temsilen buradasınız.
Evet, Adana'yı temsilen Adana Profesyonel Halı Temizlemeciler Derneği'nin başkan yardımcısıyım. Aynı zamanda da Adana Kozan ilçesinin Profesyonel Halı Yıkamacılar Dernek Başkanıyım.
Sektöre giriş sürecinizi anlatabilir misiniz, serüveninizi? Ne zaman başladınız bu işi yapmaya?
Sektöre 2014 yılında başladım. Daha önceden ticaretle uğraşıyordum. Tüp, su ve kömür ticaretiyle uğraşıyordum. Sonra halı yıkamayı yapmak düşündüm ve Türkiye'nin dört bir köşesini araştırdım. Sonra karar verdim halı yıkama yapmaya. Makineleri aldım ve hızlı bir giriş yaptım. Gayet de mutluyum, memnunum.
Kaç yılında giriş yaptınız?
2014 yılında.
2014'ten bu yana.
Evet.
Peki dernek başkanlıkları yürütüyorum dediniz. Dernek çalışmalarınızdan biraz bahsedebilir misiniz Adana'da?
Adana'da dernek çalışmalarımız devam ediyor. Hatta geçenlerde bir ay daha olmadı. Adana Seyhan Belediye Kültür Sarayı'nda bir toplantı yaptık. Tüm üyelerimizi, tüm halı yıkamacıları çağırdık. Adana'da bir site kurulma çalışması vardı. Halı yıkamacılara oradan bir yer almak için görüştük. Ve onlar da bize böyle bir yer tahsis edeceklerini söylediler. Belediye ve devlet arazisini verecekler. Bu konuda bir çalışmalarımız var.
Bütün halı yıkamacıları bir kooperatif çatısı altında toplamak için.
Kooperatif çatısı altında Allah nasip ederse toplanacak ve bu 500 tane dükkan vereceklerini söylediler. Biz de bu konuda tüm üyelerimize duyurduk. Şu an onun çalışması yapılıyor. Bir de ayrıyeten bu belki de Türkiye'de ilktir. Burada arkadaşlara da daha paylaşmadım.
Hı hı.
Halı yıkamacı arkadaşlarımız en büyük giderlerinden birisi mazot tüketimi. Araçların, servis araçlarının mazot tüketimi.
Evet, evet, kesinlikle.
Biz OPET'le görüştük. OPET Bölge Müdürlüğü'nden yetkililer geldi ve %7,5 indirim sözü aldık.
Hı hı.
Ve plakalarımızın listesini veriyoruz ve bu verdiğimiz plakalara sürekli %7,5 indirimli mazot alabileceğiz.
Sizin derneğinize bağlı olan tüm halı yıkama firmaları için toplu bir görüşme sağladınız.
Evet, evet, toplu bir görüşme sağladık. Dernek üyelerimizin tamamına %7,5 indirimli, Türkiye'nin her yerindeki OPET petrollerinden %7,5 indirimli mazot alabileceğiz.
Mazot alacak. Peki şimdi kooperatif çalışmaları yapmışsınız zaten ama sektörün kanayan bir yarası var. Kayıt dışı ve kayıt dışının beslediği haksız rekabet.
Evet, evet, evet.
Peki kayıt dışı ile ilgili siz ne düşünüyorsunuz?
Valla kayıt dışıyla mücadele etmek bayağı zor. Çünkü denetim yok. Ülkemizde maalesef denetim yok, denetimsizlik var. Özellikle şikayetçi olmamıza rağmen gerekli denetimler yapılıp bu kayıt dışındakiler kayıt altına alınmıyor. Bu konuda bir boşluk var. Yani belediyeye şikayet ediyorsun, belediye kayıt altına almıyor, gidip denetlemiyor. Veya daha başka ilgili kurumlara şikayet ediyorsun, gelip yeterli incelemeyi yapmıyorlar. Yani bu ciddi bir sorun Türkiye genelinde.
Öyle olunca da haksız rekabet oluyor.
Ne yazık ki.
Biz büyük yatırımlar yapıyoruz, büyük sorumluluklar alıyoruz. Sigortasız işçi çalıştırmıyoruz. Yani devletimize bir sürü primler ödüyoruz ama bazı firmalar kayıt dışı çalışarak hiç devlete bir para ödemeden işini yapabiliyor.
Ne yazık ki. Bunun önüne geçmek için umarım kısa zamanda çalışmalar hızlanır.
Evet. İnşallah, inşallah. Evet.
Peki bu farklı bir soru, normal konseptimizin dışında. Kendi isminizi bir marka değeri oluşturmuşsunuz. Bunun hizmet verdiğiniz kişilerdeki tepkileri nasıl?
Evet. Tepkileri gayet olumlu. Recep Çürük dediğiniz zaman zaten ilk kesinlikle ismi markadır.
İsmi markalaştırmak.
Yani benim çünkü 35 yıllık bir emeğim var bu isimde ticari <laughs> anlamda. Ve ilçemizde herkes Recep Çürük dediğin zaman bilir. Bir markayız yani. Özellikle Aygaz, Mogaz, Hayat Su. Biz çünkü insanların evinde, herkesin evinde biz varız. Recep Çürük mutlaka vardır yani.
<laughs> Gerçekten su, yani temel ihtiyaçlar konusunda her zaman bir geri almışsınız.
Tabii tabii, kesinlikle. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler varsa.
Valla söylemek istediğim pek de fazla bir şey yok. Zaten bugün yeterince toplantıda her şey söylendi. <laughs> Ama tabii bunlar gide gide düzelecek. Derneğimiz çalışmalarını yapıyor. Düzelecek inşallah.
O zaman size çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok size teşekkür ediyorum.
Adana'ya da buradan selamlar olsun.
Aleyküm selam.
<laughs>
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Adana'ya her zaman bekleriz.
İnşallah yolumuz düşerse.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Recep Bey, bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Ve bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İnşallah.